Aselsan'ın Kaan Savaş uçağı için geliştirme çalışmaları devam eden Tulgar Monte gösterge sistemi, F on altı savaş uçağında test ediliyor. Edinilen bilgiye göre, Kaan Savaş uçağının kritik bir parçası olan ve pilotların üçüncü gözü olan Tulgar H M D'nin, büyük ihtimalle dört yüz birinci test filosunda bir F on altı savaş uçağı üzerinde test edildiği öğrenildi. Tulgar'ın prototip üretimi iki bin yirmi üç sonu itibarıyla tamamlandı. Tulgar H M D, sabit kanatlı platformlara yönelik başa takılan vizör projeksiyonlu görüntüleme sistemidir. Bu sistem, dijital gece görüşü, renkli ekranı ve doğru kafa takibi özellikleriyle durumsal farkındalığı artırmak, pilotun ve uçağın yeteneklerini artırmak amacıyla tasarlandı. H M D, vizöre yansıtılan yüksek çözünürlüklü renkli görüntülerle görevler sırasında pilotu destekler. Vizör, durumsal farkındalığın artırılması için yüksek bir görüş alanına ve içini görme özelliğine sahiptir. Tulgar sistemi, sabit kanatlı platformlar için ASELSAN bünyesinde tasarlandı.